Evet, selamünaleyküm. Bahçeli Hobi Evleri Diyar Doğan ben. Bugün Balıkesir Balya Mancılık'a bağlı, Mancılık köyümüze bağlı 2 dönüm bir arazinin çekimine geldik. 2 dönüm arazimizin yolu, resmi kadastrol yol bu. Arazimize gitmek için şurayı düzenlemek lazım. Yol açılması gerekiyor. Kaç metre? Hemen yeri gösteriyorum. 30 metre. 30 metre şu çalılığı temizleyip yol açılması gerekiyor. Şimdi yerimize gidiyorum. Yerimizin detaylı bilgilerini vereceğim. Evet, dediğimiz gibi 25-30 metre mesafede açılması gereken yol işte şurası. Çok büyük şey ağaçlar değil yani. Şurası açılması yeterlidir. Buradan da yerimize geçiyoruz. Yerimiz burası. Yerin de temizliğe ihtiyacı var. Yerin altında ufakta bir dere var. Bir de deremizi göreceğiz. Şöyle bir dereye doğru gidelim. Yerimizin %90'ı düz. Şurası da oraya aitse yer, dereye inen kısım bir meyillik söz konusu ama çoğunluğu düz. Hepsi de düz sayılabilir zaten. Ondan sonrası dereye ait oluyor. Bakın şöyle de göstereyim. Çok da güzel bir bahçe, hobi evi yapılabilir. Bahçe olabilir burası. Deresi suyu olduğundan dolayı. Bakın şurası böyle güzel bir hobi evi. Karşısı böyle vadi manzaralı. Şöyle dereye de bir bakayım. Evet, deremiz burası. Küçük şirin ama rahatlıkla su elde edilebilecek bir dere. Kaynak sulardan gelen bir dere. Hemen yerimizin alt tarafından geçmekte. Evet, yerimiz dediğimiz gibi 2 dönüm Balıkesir, Balya, Mancılık köyüne bağlı. Mancılık köyümüzde 2 dönüm arazimiz, yolu 20 metre açılması icap ediyor. Resmi yoldan diğer yola Arsamıza girmemiz için 20 metre, 25 metre temizlenmesi gerekiyor. Altında görmüş olduğunuz dere geçmekte. Su temin edilebilir. Güzel bir hobi bahçesi, hobi evi yapılabilir. Ormanlar içerisinde güzel vadi manzaralı güzel bir yer. Çok kelepir fiyata uygun. Alıcısına hayırlı olsun diyorum. Burası Bahçeli Hobi Evleri Diyar Doğan tarafından satılıktır. Evet. Mancılık'taki 2 dönüm tarlamızın altındaki deremizden böyle hemen alt tarafında direkt tarlamızın altına denk gelmekte küçük, minak, şirin bir şelalemiz var. Şelalemizi de görünce çekmek istedim. Dediğim gibi bu yeri güzel bir hobi bahçesine çevrilebilecek şekilde yolu açılır ve bu sudan su da temin edilir. Çok harika bir bahçeli hobi evi olarak ormanlar içerisinde çok uygun bu yere sahip olabilirsiniz. Evet, çok farklı farklı bitki örtüleri var. Bakın. Değişik. Evet, yerimiz hemen üst taraf. Düzdür. Yerimizi göstermiştik zaten. Evet, tarlamıza çıkıyoruz şu an. Burası tarlamızla dere arasında boş bir alan, dereye ait. Şöyle tarlamıza doğru çıkalım ve tarlamızın dere mesafesini ve düzlüğünü de görmüş olalım buraya göre. Evet. Evet, dereden geldik. Görmüş olduğunuz gibi direkt tarlamıza girmekteyiz. Buyurun, dümdüz güzel bir tarla. Evet, burası Balıkesir Balya Mancılık köyünde 2 dönüm resmi yola 20 metre açılması gerekiyor. Altında deresi olan bir yer, alıcısına hayırlı olsun diyoruz.